E, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynayacağız. Lütfen kanalıma like atın, abone olmayı bilmek için. <clears throat> Arkadaşlar ben P U B G Mobile Lite'ı daha dün indirdim. Ee, o yüzden birazcık böyle kötü, yani çok da e, yani kusura bakmayın. Ee, evet şimdi görevlerimize bakalım. Tamam'a tıkladık. Yine tamama tıklayalım. O seviyeden seviye sekize geçiyoruz arkadaşlar. Son olarak da bunu alalım ve e, bu da bitti. Tam görevlerimizde, aa, görevlerimizden bir şeyler daha kalmış. Takımlı bence. Tamam neyse, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar bundan. Ee, hadi ee, ben ilk önce takımlı ambarı oynayacağım arkadaşlar. İlk önce ambarı oynayacağım. Hadi bakalım, tamam tıklıyorum. Ve oyunumuza geçiyoruz. Başlaya bastım. Evet, hadi eşleşsin. Evet, maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım maçımız nasıl geçecek. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Umarım maçımız çok güzel geçer. Arkadaşlar lütfen bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. O, o birisi bizi vuruyor arkadaşlar. O kim bize vuruyor acaba? Aa, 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 buradaki kötü bize vuruyormuş arkadaşlar. Şöyle bir vurayım. Al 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 al. Al, aa, daha maç başlamamış arkadaşlar. Maç başlayınca ben geleceğim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Şöyle hemencikine gelin. Aa, yanlış yere attım. Hayır, bomba attım. Olamaz. Arkadaşlar neyse, hemen bir şey olmaz. Gelin hızlıcadan şöyle geçelim. Evet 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 evet. Buradan şimdi arkadaşlar birçok silah alacağım. Ee, bu sonra A K M'nin de yani, bu bu hangisiydi lan? Unuttum. Ha tamam, okey, bunlar bu şey yapalım arkadaşlar bence. Bununla bunu değiştirelim. Bununla A K M'ni değiştireceğim. Tamam. Ee, yoksa başkası mı olsun? Tamam, bana tarayıcı silahlar lazımdı. Aa, maç başlamış. <laughs> sekizi bir. Aa arkadaşlar kazanıyormuşuz. Hadi bakalım şöyle gelin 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 gelin. Böyle gidelim. Hadi bakalım. Evet, şimdi orada kötülerimiz var. Aa arkadaşlar kötü, bir tane kötü galiba benim arkamdan geliyordu. Ben kötü aramaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, düşman düşman arayalım.
Şöyle. Bakıyorum ama hiçbir yerde yok ya arkadaşlar. Acaba nerede olabilir? Hmm, aha. Orada bir tane kötü vardı. Aha. Oo, ikisiyle ikisi arkadaşlar. İkisi bana satışıyor. Haksızlık, haksızlık. Alın lan, alın lan. Al lan, al lan, al lan. Ne oldu şimdi he? Tamam ben öldürdüm arkadaşlar. Çok güzel. Al lan, al lan. Gene ben öldürdüm. Arkadaşlar iki tane leş aldık galiba. Bunlardan al. Aa, bizi vuruyor kanka. Arkadaşlar ne yapacağız? Bizi vuruyorlar. Ha nereden? Nereden vuruyorlar? Hiçbir fikrim yok. Abi abi abi. Tamam arkadaşlar ben... Oo, birisi bana vuruyor ya. Nereden vur? Aha buradan. Haydi yakalandın. Tamam. Kim öldürdü? Yine ben. Arkadaşlar hep ben öldürüyorum ya. Üç tane leşim oldu artık. Al al al. İşte bu dört leş. Aa, aa oradan bana vuruyor. Aa, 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 al, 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 al. Hayır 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 hayır. Ölüyorum arkadaşlar, ölüyorum. Hayır. Oh. Oh abi. Şu kadar canım var. Hayır, öldürecek ya. Öldüm ya. Arkadaşlar böyle şey olur mu ya? Öldüm ama ya. Neyse bari beş tane leşimiz oldu. Çok güzel. Şimdiden beş leşimiz var. Ve yedi dakika var. yedi dakika var maçın sonuna. Şöyle, evet evet hadi bakalım. Oo, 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 siz kimin arkadaşına sataşıyorsunuz lan? Oo, ölmedi mi lan bu? Allah'ım. Öl lan. Öl lan. Öl oğlum öl. Tamam öldü Allah aşkına. Aa yedi tane leşimiz olmuş arkadaşlar lan. O kadar fazla leş değil mi? Şöyle eğilelim böyle, gel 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 gel. Au. Attım. Lan abi lütfen hızlı canım dolsun. Hadi hızlıca. Tamam. Arkadaşlar canımız dolu hızlıca. altı dakika kaldı arkadaşlar. Aha Allah'ım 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 Allah'ım. Sekiz leş. Allah'ım. Aa, aa, aa. Abi ne yapacağız? Neyse bari bomba satışalım. Savaşalım yani. Al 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 al. Tamam. Abi kaç tane şey yaptım lan? Oo, on bir leşim olmuş arkadaşlar. Oo. Çok fazla abi. Allah'ım. Abi on iki leş. Tamam. Şimdi ben leş olacağım ya. Hayır bana neden sataşıyorsunuz? Ya. Abi ya. Hayır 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 hayır. Şöyle gelelim.
Evet arkadaşlar, böyle gelelim. <clears throat> Neredesiniz lan? Alo wey, neredesiniz? Arkadaşlar başka... Aha, orada bir tane kötü var. Siz bana mı vuracaksınız? Aa, görememişim. Yazıklar ya. Allah'ım. Abi üçünü birden öldürdüm. Leşler çok fazla. Leşe bakar mısınız arkadaşlar? Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Ruhuhuhu. on beş tane leşimiz olmuş arkadaşlar. İki defa ölmüşüz maalesef ama biz kazandık arkadaşlar. Devam ete tıklıyorum. Şimdi burada tamam, devam ete gene tıkladım arkadaşlar, çıkıyoruz. Evet. Ama arkadaşlar çok güzel maç oldu değil mi? Bence arkadaşlar mükemmel bir maç oldu. Mükemmel. Benim çok hoşuma geldi ve seviye sekizden seviye dokuza geçtik. <laughs> Arkadaşlar onuncu seviyede bu ikisi açılacak. Klasiklerden hepsini açmışız. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Arkadaşlar P U B G Mobile'in e, şöyle bu bölümlerini de oynayacağım. Lütfen kanalıma like atın, abone olun. Açın. O zaman bay bay.